Evet. Allahu Ekber. Ay. Dur abi dur dur. Askerlerim. Haydi civan mert gazilerim. Allah bizimle beraberdir inşallah. Hainler görecekler. Askerlerim yerinizden kıpırdamayın abi. Okçular, tüfekçiler neredesiniz? Durun.
Askerler. Askerler. Haydi haydi haydi. Askerler. Haydi haydi. Askerler.
Siz de okçular bu tarafta durun. Orada durun abi. Orada durun. Çok güzel abi. Vurun abi. Vurun. Vurun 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 vurun. Evet abi.
Askerler.
Lan.
Askerler.
Hücum abi.
Hücum.
Okçularım nerede benim?
Askerler.
Abi okçularım da oraya ateş etsin.
Saldırın yiğitlerim.
Piyadeler.
Askerler.
Piyadeler öne gelin abi. Ya Allah abi. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Buraya gelin. Vurun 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 abi vurun. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Vur münafıklara. Daldık gene düşmanın içine. Ya Allah. Allahu Ekber abi. Hallaç pamuğu gibi dağıtıyoruz onları abi. Şu anda iyi gidiyoruz ama düşman bitmiyor. Allah Allah. Ya Allah bismillah. Aslanımlarım benim. Leventlerim benim. Abi okçuları şeye almam lazım.
Askerler.
Oo.
Okçular. Haydi haydi.
Buraya gelin abi, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Oh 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 oh. Çok şehit verdik ama onlara da çok şey kaybettirdik. Aha görüyor musunuz? İspanyol askerleri beraber onlarla. Adiler sizi adiler. Ha, hadi bakalım. Abi azalıyoruz, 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 azalıyoruz. Ya Allah hadi aslanlarım benim. Abi gücümüz denk geldi. Ya Allah ya Allah. Allahu Ekber. Sen mi benim askerimi vuracaksın?
Askerler. Okçular.
Oh, hadi aslanlarım benim.
Askerler. Askerler.
Evet benim askerlerim burada abi, tamam.
Askerler. Askerler.
Okçular, okçular siz buraya gelin bakayım.
Okçular.
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Burası tepelik abi. Çok güzel bir yer burası. Buraya gelin. Şuraya gel, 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 gel.
Askerler. Okçular. Haydi.
So.
Haydi. Haydi.
Süpersiniz abi. Gelin buraya bakalım. Evlatlar gelin.
Askerler.
Yeniçeriler buraya.
Haydi. Askerler.
Gelin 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 gelin. Vay adi vay seni. Allah kafir seni. Seni gir kafir. Gelin buraya, gelin buraya Yeniçeriler gelin.
Askerler. Askerler. Saldırın yiğitlerim.
Ha Yeniçeriler.
Okçular.
Mızrakçılarım nerede benim?
Askerler.
Evet abi, evet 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 evet. Ha. Azaldılar abi, azaldılar. Allahu Ekber. Ya Allah. Vurun kafire abi. Vur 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 vur. Aslanım benim, aslanlarım benim. Hadi yine abi, azalttık abi, yenildiler. Abi tepeye koyduk okçuları ya. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Aslanım benim be. Leventlerime bakın be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Evet abi, taktik iyi oldu abi. Askerlerimizi buraya çekmemiz sonradan. Dağıttık abi. O orduyu dağıttık ya. Of. Vallahi büyük bir zafer kazandık arkadaşlar. Gelin bakayım. Haydi aslanlarım. Haydi civanlar gazilerim benim. Orada hala var mı lan bu? Vay hadi vay. Gelin aslanlarım benim, gelin. Mücahit gazilerim benim. Ya Allah bismillah. Kazandık. Evet, savaşı kazandık abi. Abi. Helal olsun be aslanlarım. Çok şehit verdik. Ama kazandık. Evet. 37 şehidimiz var arkadaşlar. 273 yaralımız var. Hemen abi yukarıya alıyoruz abi. Demek ki bunlar kafayı İspanya'ya dizmiş. Kaldıralım mı? 55 tane askeri mi kalmış? Kaldır abi. Onları da alalım abi hemen. Geriye kalan orduyu da mahvedelim. Haydi ya Allah bismillah.
Gelin abi, gelin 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 gelin.
Yeniçeriler. Askerler.
Ah. Ya Allah. Düştük. Haydi aslanlarım benim. Haydi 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 haydi. Of. Abi iyi kılıç darbesi yedi ha. Ama geberttik bunları. Aldık aldık.
Eli kan, kılıcı kan, sinesi yan, ileri püryan. Meydan şehadette Allah yoluna revan.
Tamam abi, bunu da aldık abi. Süper oldu.
Aklımız gazabımız düşmana ziyan.
Süper oldu abi. Oynadı. Artık benim tutsağımsın.
Enough. I am. Stop. I yield.
Senin sakalına ben.
I yield.
I yield.
Şerefsiz. İyi dövüştün, gitmekte artık benim tutsağımsın.
Grant me the honors of war and. Stop. I yield.
Stop.
I yield. Stop.
Abi bir sürü beylerini aldım bunun esiri.
I give up.
Hepsi idam.
Enough. I give up.
Stop.
Stop. Enough. I give up.
Münafıklar sizi. Benimle beraber olacağınıza gittiniz kafirle beraber oldunuz.